Yeni bir YouTube yayınından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda biraz finansal özgürlük üzerine konuşacağız. Son dönemin yatırımcılar arasında, yatırımcı olmayanlar arasındaki popüler konularından bir tanesi. Ben biliyorsunuz YouTube'da Yatırım 101 videolarında çok fazla borsa, kripto yatırım fonları, ekonomi, finansal okuryazarlık üzerine daha teknik konulara değerlendiriyorum, anlatıyorum. Uzun sürüyor bazı videolar ancak ara sıra böyle konuları da konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu konuları özellikle bazı ön yargısı olan arkadaşlara, yatırım konusunda ön yargısı olan arkadaşların ön yargılarını kırabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden videonun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Çünkü video sonunda bazı ön yargılarınızı kırabileceğiniz bir tablo hazırladım. Her zamanki gibi bir Excel tablosunda analitik biçimde matematikle size bir sonuç gösteriyor olacağım. Ama bu sonuca gitmeden önce biraz finansal özgürlük üzerine konuşmak istedim. Çünkü son dönemin popüler konularından bir tanesi. Nedir finansal özgürlük? Aslında bu soruyu bir kendinize sormanızı istiyorum. Çünkü herkes için arkadaşlar finansal özgürlük değişiyor. Yani ne olduğu da değişiyor, tanımı da değişiyor, miktarı da değişiyor, zamanı da değişiyor ve değişmesi de çok normal. Kimisi için aslında zaman özgürlüğü, finansal özgürlük, kimisi için mekan yani bulunduğu yer finansal özgürlük olabiliyor. Kimisi için de gerçekten finansal olarak aslında çalışmaya ihtiyaç olmaması konusu finansal özgürlük olarak tanımlanıyor. Bir de zenginlikle finansal özgürlük konuları karıştırılır. Zenginlik arkadaşlar aslında hepinizin bildiği gibi, yani zengin bir ailede doğabilirsiniz. Zengin bir ailede doğmayıp ilerleyen dönemde kazandığınız paralar, bir startup kurarsınız, bir işte çok başarılı olursunuz, sürekli hızlı yükselirsiniz, çok iyi paralar kazanırsınız ya da bir iş kurarsınız, bir şey ortak olursunuz, zengin olabilirsiniz. Ama zenginlik finansal özgür olmak demek değildir. Eğer siz çalışmak zorundaysanız bu zenginliği devam ettirmek için finansal özgür değilsinizdir. Peki finansal özgürlük nedir? En basit tanımıyla arkadaşlar finansal özgürlük hayatınız boyunca çalışma ihtiyacı duymadan sizin masraflarınızı ödeyecek bir sistem kurmaktır. Ve bu sistemi farklı şekillerde kurabilirsiniz. Ben biliyorsunuz Yatırım 101 olarak en azından finansal olarak bu sistemi kurmanız için zamanla, bu tabii ki hemen olmayacak, dünden bugün olmayacak, zamanla olacak.
bazı eğitimler veriyoruz. Amacımız tabii ki sizleri finansal özgür noktasına getirmek. Peki bu noktaya gelirken hangi kırılma noktalarını yaşıyorsunuz? Bir de bu pasif gelir konusu var. Son dönemde çok konuşulan konulardan bir tanesi. Pasif gelir dediğimiz şey de aslında biliyorsunuz aktif gelir. Siz aktif olarak eğer 9-5 çalışıyorsanız ve o maaşınız karşılığında, yani çalıştığınız, verdiğiniz süre karşılığında bir para alıyorsunuz. Bu aktif gelir, sürekli aslında oradasınız. Pasif gelir kısmında ise paradan para kazanmaktır. Şimdi bu paradan para kazanma olayı bazı kişilerin hoşuna gitmese de arkadaşlar çok net bir şey var aslında. Paranızı çalıştıramadığınız müddette, paranızdan para kazanamadığınız müddetçe finansal özgür olma ihtimaliniz yoktur arkadaşlar. Siz yani paranız hiçbir şey yapmadığınızda da doğru yatırımlarla paranızı çalıştırabilir noktaya geldiğinizde ancak finansal özgür olabiliyorsunuz. Bu noktada biliyorsunuz yatırıma ilk gelen arkadaşlar, genç arkadaşlara okumasını önerdiğim bir kitap var. Zengin Baba, Yoksul Baba. Eğer duymadıysanız lütfen o kitabı okuyun isterim. Duyduysanız ama kitabı okumadıysanız yine okuyun isterim. Çünkü çok net biçimde bir finansal özgürlük tanımını ortaya koyan bir zenginle yoksul babanın nasıl öğütler verdiğini anlatan çok güzel bir okuma kitabı. Tabii ki insanların biliyorsunuz çalıştığı işler var. Yani bizi dinleyenler arasında öğrenciler de var. Geleceğin aslında doktor avukatları, işte mühendisleri, öğretmenleri de var. Bir de şimdiki zamanın aslında doktor ve avukatları var. Eğer arkadaşlar söylediğim gibi varlıklı bir aileden gelmediyseniz, zengin bir ailede olmadıysanız hepimiz çalışmak zorundayız. Çalıştığımız işin karşılığında da bir para kazanıyoruz. Ama bu para sonuçta herkes için farklı. Yani doktorlar, avukatlar, mühendisler, herkes aslında zamanı farklı noktada değerli. Yani doktorlar örneğin aslında bu dönemde herkes verdiği zamanın karşılığında aldığı parayı az buluyor. Ancak tabii ki bu konuda işte son dönemde medyada doktorlar çok fazla şikayet ediyor. Şimdi doktorlar zamanı en değer, örnek doktorlar olarak veriyorum ama avukatlar için de öyle belki ama hani en toplumda bilinen örnekler olduğu için söyleyeyim. Zamanı en değerli olan kişiler meslek gruplarından bir tanesi. Çünkü kaç sene okuyorlar, o zaman karşılığında bir para kazanıyorlar ve bu para kazandıkları zaman çok değerli ve bu parayı arkadaşlar bu zamanla birlikte kazanıyorlar. Eğitimleri, tecrübeleri, aslında tüm bu yaşanmışların karşılığında bu parayı kazanıyorlar. Ancak Arkadaşlar doktorlar da eğer kendilerine ya da avukatlar ya da mühendisler kendilerine bir pasif gelir düzeni kuramazsa finansal özgür olamayacaklar. Çünkü onlar için o verdikleri zaman karşılığında parayı alıyorlar. Dolayısıyla burada kilit nokta ne oluyor? Parayı doğru kullanmak oluyor. Bu parayı doğru kullanmak noktasında arkadaşlar yatırım yapmamız lazım. Yani parayı bizim için çalıştırmamız lazım. Finansal özgürlük dediğimizde zaten bu noktada oluyor. Eğer siz kırılım noktası dediğimiz yani aylık masraflarınızı bu pasif gelir yöntemiyle oluşturabiliyorsunuz. Bu pasif gelir siz 3 tane ev alıp evlerin kirasını alıyor olabilirsiniz. Temettü alıyor olabilirsiniz. Ya da farklı bir düzen kurmuş olabilirsiniz. Aylık masraflarınızı arkadaşlar karşılayabiliyorsanız, yani çalışmadan aylık masraflarınızı ödeyebiliyorsanız artık finansal özgürlüğün kırılma noktasındaki ilk ve en önemli kısma gelmişsinizdir. İkincisi, daha ileri noktası artık çalışmanıza bile gerek olmamasıdır. Ama birinci noktaya gelmek bence herkesin hedefi olmalı. Eğer bu 9-5 düzeninden çıkmak ve kendinizi finansal özgür, sevdiğiniz hayatı yaşamak, artık para için çalışmamak noktasına gelmek istiyorsanız. Peki, şimdi bunun için ne yapmamız lazım? Tabii ki bunun için en kilit şey, en önemli şey arkadaşlar birikim yapmanız lazım. Yani birikim, sonuçta siz aktif olarak çalışıyorsunuz ve bir işiniz var ya da bir işiniz olacak. Buradan kazandığınız parayla birikim yapmanız lazım ve bu noktada ben size bir şey yapamam. Yani sizin işinizden eğer birikim yapamıyorsanız ancak bu noktada bir şey yapamam ben size. Bu noktada birikimi kullanmamız lazım ama ikinci noktada yani birikimi yatırıma dönüştürmek noktasında biliyorsunuz Yatırım 101 olarak biraz da bu konuda zaten daha aktifiz. Yani bu konuda yardımcı olabiliriz. Zaten birikimi çalıştırmaktır yatırım. Yatırım 101'de de biliyorsunuz bunu öğretiyoruz. Yani Yatırım 101'in ana amacı o yüzden bu birikimi nasıl doğru kullanırsınız? Bunu sizlere aktarmak doğru biçimde. O yüzden kural 1 arkadaşlar, birikim. Birikim yapmak çok önemli. Birikim yapmak için de aktif aslında yaptığınız işten çok para kazanmak ve buradan bir miktarı birikime ayırmak zorundasınız ve bu herkese göre değişir. İkinci kuralsa ve bu aslında bizim daha çok ne diyelim etki edebileceğimiz etki alanımızdaki nokta yatırım yapmak ve parayı çalıştırmak. Parayı birçok şekilde çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Arsa alabilirsiniz, emtia alabilirsiniz, insana yatırım yapabilirsiniz, eve yatırım yapabilirsiniz, kiraya verebilirsiniz, finansal araçlara yatırım yapabilirsiniz, borsaya yatırım yapabilirsiniz, kripto yapabilirsiniz.
Benim tabii ki sizlere hep Yatırım 101'i kurarkendeki asıl amacım sizleri her konuda bilinçlendirmek. O yüzden Yatırım 101'in her konuda hem finansal okuryazarlık, hem ekonomi, hem borsa, hem yatırım fonları, hem de kriptolarla ilgili eğitimleri var. O yüzden sizlere her şeyi anlatmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar başarıya giden yol, finansal özgürlüğe giden yol tek değil. Herkes için farklı. Kimisi konut yatırımı yaparak, kimisi hisse yatırımı yaparak, kimimiz kripto yatırımı yaparak, kimimiz aslında bu yatırım fonlarıyla buna ulaşabilir. Bu tamamen arkadaşlar sizin elinizde olan bir şey. Peki geldik sonuç kısmına. Diyorsunuz ki hocam konuştuğunuz güzel motivasyon verdiniz de sonuç ne? Yani sonuç arkadaşlar sizler için her zamanki gibi bir Excel hazırladım. Bu Excel'de de birkaç ön yargınızı umarım kırarım diye düşünüyorum. Şimdi o Excel'e bir geleyim. O Excel'de son 5 yılda hangisi daha çok kazandırmış diye çıkardım. Ben biliyorsunuz YouTube'da geçmişle ilgili çok fazla analiz yapmıyorum. Hep gelecekle ilgili analiz yapıyorum. Hisseleri değerlendiriyorum, kriptoları değerlendiriyorum. Geleceği aslında sizlere bir nebze nasıl değerlendirirsiniz, gelecek fiyat tahmini nasıl yaparsınız bunları anlatmaya çalışıyorum. Ancak geçmişe bakmak çok önemli. Ön yargılarınızı kırmak için. Şimdi konut, dolar, altın. Ben bunların hepsi için hisse senedi hepsine baktığımda tabii ki ben hisse senedi kısmında daha ağırlıklıyım. Yani hisse senedi yatırımına herkesi doğru anlatmak, sevdirmek, bu şekilde finansal özgürlüğünüzü elde edebileceğinizi matematiksel olarak da grupta çok gösterdim. Ancak şunu bence bir kez daha söylemem lazım. Yani kimimiz gerçekten ev alarak, konut alarak, 4 tane yer aktif çalışarak, doktor, mühendis bilmiyorum artık önümüzdeki 20 senede 4-5 tane ev alıp bu evlerden kira geliriyle finansal özgürlüğünüzü yakalayabileceğinizi düşünüyorsanız umarım alırsınız arkadaşlar. Çünkü konut yatırımı Türkiye'de ben burada ne kadar matematiksel olarak bu şekilde olmayacağını göstersem de çok fazla seviliyor. O yüzden çok itiraz edemiyorum, bir şey diyemiyorum. Ancak şu noktada dolar, altın, euro, yani bizim yatırımcımız maalesef sadece dolar tutmayı, sadece altın tutmakla yatırım olacağını düşünüyor. Bu arkadaşlar birikimdir. Yani paranızın değerini korursunuz. Ancak parayı çalıştırmadan, paranızı sizin için çalıştırmadan bir noktada finansal özgür olamazsınız. O yüzden dolar alıp kenara koymak, altın alıp kenara koymak sizi finansal özgürlüğünüze ulaştırmayacaktır. Bunu net biçimde size söyleyebilirim. Çünkü bu grafiğe ben 5 yılda da baksam, 10 yılda da baksam, gelecek 5 yıl, bak yani bir sonraki 5 yıl, son 5 yıla da baksam bu böyle olacak. Çünkü para arkadaşlar değer kaybediyor. Yani o yüzden Türkiye'de yaşıyorsanız, dolar ve altın yatırımı yapıyorsanız bu şekilde finansal özgürlüğünüze ulaşamayacağınızı çok net biçimde söyleyebilirim. Peki ne yapacaksınız? Yatırım yapacaksınız. Bunun en basiti Borsa İstanbul'a yatırım yapmaktır. Borsa İstanbul'daki şirketlere yatırım yapmaktır. Ama bunun için çok iyi bir temel analizci olmalısınız. Yani doğru şirketleri seçmelisiniz. Bu yüzden Yatırım 101'in YouTube kanalında çok değerli videolar var. Bunları izlemenizi öneriyorum. Örneğin Hektaş arkadaşlar, Sasa, Jantsa, Aksen, Ford Otosan, Ege. Yani bunlarla örnekler vermek istiyorum size. 2017 6 Haziran tarihine bu kıyaslamanın elma elma kıyaslaması olması için böyle yaptım. Çünkü konut fiyat endeksi arkadaşlar 2017 Haziran ayında 100 olarak kabul edilir ve 2022 09'da 507'ye çıkmıştır. Dolayısıyla elma elma kıyaslamak adına bunu göstermek için. Peki 100 bin lira parayı konuta yatırsaydınız yüzde kaç değişmişti ve yüzde 100 bin liranız ne olmuştu? Bunu göstermek istiyorum. Kıyaslamanın elma elma olması için de bunu hisseye yatırsaydınız ortaya koydum. Yani 100 bin lirayı konuta yatırdığınızda konut fiyat endeksine göre %507 oldu. Bu tabii ki konut yatırımı yapanlar için kabul edilmiyor. Çünkü neden? Etrafındaki evler son 2 senede çok fazla arttığı için bunun böyle artmadığını düşünüyorlar. Ya da krediyle daha yüksek miktarda yatırım yaptıkları için daha farklı sonuçlar alıyor ama sonuç değişmeyecek arkadaşlar. Yani bir tane ev alacaksınız, iki tane ev alacaksınız ama hiçbiri yatırım yaptığınız şirketlere, ortak olduğunuz şirketlerin ürettiği değer kadar üretmeyecek. Çünkü konut da yerinde duruyor, altın da yerinde duruyor, dolar da yerinde duruyor. Ama arkadaşlar Sasa, Jantsa, Aksen, Ford Otosan, Egen bunlar sadece 5-6 şirket. Benim analiz programında karşına çıkarttığım bunlar gibi bir sürü şirket var. Bunlara yatırım yaptığınızda bu şirketlerin yöneticileri, çalışanları sizler için çalışıyor ve paranızı daha değerli noktaya giriyor. İşte 100 bin liralık yatırımın sadece yani 5 senede 2017'den 2022'ye ne noktalara geldiğini görün. Ve bu sadece 100 bin lira o gün yaptığınızda, siz düzenli yatırım yaptığınızda bunun üzerine çok daha fazlasını kazanabilirsiniz. Peki olay ne? Olay tabii ki 5 tane 6 tane bu en iyi kazandıran şirketler. Tekrar 5 sene sonra aynı şirketler mi kazandıracak bilemeyiz ama olabilir. Neden olabilir? Bu şirketler yatırımlarına devam ederse, bu şirketler üretmeye devam ederse tabii ki ilk sırada olacaklar. Bundan 5 sene sonra da bundan daha çok kazandırabilirler arkadaşlar. Şirket büyümeye devam ediyorsa, yatırımlarına devam ediyorsa, satışlarına devam ediyorsa çok daha fazlasını görebiliriz. Ama ben burada geleceğin Sasa'sı, geleceğin Jantsa'sı, geleceğin Aksen'i, Ford'u, Ege'si, Hektaş'ın da analiz edebildiğim kadarıyla sizlerle YouTube'da paylaşıyorum. Bunları izleyin istiyorum. Tabii ki mesela Bitcoin'i koymasak Bitcoin'i sevenler, kriptocular, hocam niye Bitcoin'i koymadın? Kısa yoldan zengin olma ya da işte en bence yolu o diyecek ama O yüzden de koymak istedim. Ancak Bitcoin'e ya da kripto paralara herkes güvenmiyor arkadaşlar. O yüzden sonuçta risk algınız fazlaysa Bitcoin'e yatırım yapıyorsunuz. Ama her halükarda bir hisse yatırımı ile enflasyonu geçiyorsunuz. Bu da çok tartışılan konulardan bir tanesi. Yani bir hissenin, üreten bir şirketin, satan bir şirketin enflasyona yenildiğini, dolara yenildiğini söylemek bile bana aslında çok şey geliyor. Yani bir bakmamız lazım buraya. Analiz yapmamız lazım. Bu şirketlerin ortak özelliklerini çıkartmamız lazım. Peki yıkmamız gereken önyargılardan bir tanesi de ne? Yıkmamız gereken önyargılardan bir tanesi Türkiye'de uzun vadeli yatırım olmaz söylemi. Baktığımızda Apple'a arkadaşlar 100 bin lira koyduğumuzda o dönemde o 2 milyon olmuş. İşte Tesla 6 milyon olmuş ama bakın Hektaş'ta 11 milyon olmuş. Sasa'da 5.7 milyon olmuş. Demek ki arkadaşlar bizim borsamızda da çok kaliteli şirketler var. Belki çok daha fazla kazandıranları çıkacak. Siz tabii ki Borsa İstanbul'a yatırım yapmak zorunda değilsiniz. Siz Amerikan borsasında, Alman borsasında, siz İngiltere borsasındaki şirketler yapabilirsiniz. Ama Türkiye'de uzun vadeli yatırım olmuyor demek bu şirketleri görmemek demektir. Gördüğünüz gibi bu şirketler Apple kadar, Tesla kadar kazandıran şirketler. Bir de biliyorsunuz dolar cost average hesabı var. Dolar cost average'da size 20 bin lira başta yatırdığınızda, her ay düzenli 100 dolar yatırdığınızda ne kadar getiri sağlayacak? Orada da arkadaşlar çok iyi getiriler var. Neden bunu yaptım? Yani 100 bin lirayı o dönem mesela dolara çevirdiniz, 28 bin dolar ediyor. Bunu 20 bin dolarını Apple'a, 20 bin dolarını Tesla'ya yatırdıktan sonra geri kalan parayı her ay düzenli biçimde 100 dolar yatırdığınızda ne olurdu paranız? Bir de onu koymak istedim. Bunların hepsinin kaynakları var. Açıklama kısmına da koyarım. O yüzden endişe etmeyin. Sizlere bu analizleri de yapabilirsiniz. Ana amacım arkadaşlar sizleri yatırıma aslında yatırımla ilgili önyargılarınızı kırmak ve yatırım yapmaya tabii ki yönlendirmek. Söylediğim gibi finansal özgürlüğünüze ulaşmak için yatırım yapmak zorundasınız. Bu artık Türkiye'de bir zorunluluk. Ve bu yatırımın ne olması gerektiğine siz karar vereceksiniz. Bu yatırım Tesla yatırımı mı olacak, Amerika'da mı yatırım olacak, fon yatırımı mı olacak, kripto yatırımı mı olacak, hisse yatırımı. Herkesin risk algısı farklı, herkesin vadesi farklı. Yeter ki arkadaşlar yatırım yapın. Bazısı için temettü yatırımı mantıklı, bazısı için yurt dışında hisse yatırımı mantıklı. Ama finansal özgürlüğünüze kavuşmak için yatırım yapmak zorundasınız arkadaşlar. Yatırım artık nice to have değil, yatırım bir zorunluluktur Türkiye'de ve finansal özgürlüğe giden en kısa yol mantıklı, akıllı yatırımdan geçer. O yüzden bu videoyu arkadaşlar bir farkındalık olması adına sizlere çekmek istedim. Umarım bu soft konu biraz faydalı, böyle çok detaylara girmediğim ama yine sizlere gerçekleri göstermek istediğim bu video farklı ve güzel olmuştur. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.